Evet arkadaşlar.
Adamlar buraya gelmemiş herhalde.
Ekiple birlikteyiz.
Gelmemiş yok hocam. Bunlar şu aşağıdaki evler var ya, oraya doğru iniyorlardı o üçlü.
Hmm.
Alana uzak mıyız? Her zamanki gibi.
üç lazım mı?
I got supplies.
üç lazım mı? Benzin görürseniz alın arkadaşlar.
Alan yoksa alırım.
Aha. Kompansatör de buldum. Dürbün de buldum. Daba daba du. Bot zannettim ya.
Sağlık çantası buldunuz mu?
Yok hocam, iki yardım kiti var.
Yok hocam.
üç lazım mı?
Lazım kanka.
Tamam.
Sağda çok yakında fişek attılar.
Gördüm hocam, evet.
O alan dışı değil mi ya ora?
Yok alandalar.
İki tane var. Hangisi? Aa, sağdakini gördüm, iniyor.
Kanka soldaki.
Soldakine mi gidelim?
Sağdakine yetişebilirsek.
Sağdakine yetişemeyiz. İndi neredeyse.
Sağdakine. Kanka soldaki gözükmüyor. Sağa gidek ya. Şu tepeye alak, orada oynarız. İşaretleyemedim. Dur. Kanka adamlar evlerde.
Nerede?
Şu tepeden oynarız.
Tamam.
Biraz aşağı kanka istersen. Gö aracı gösterme kanka. Evet. Ha böyle dur kanka.
Neredesin? Üç fazla mıydı kanka?
Ha kanka gel.
Eyvallah.
Almış gitmişler.
Arabalar dışarıda zaten. Gördünüz mü? Abi araba daha geliyor.
Enemies ahead!
Gördüm abi. Yedi bir tane. Arkadaşlar ya bunlar.
Biri bayıldı. Kefen. İyi yıka kardeşim. Dürbün yok ki doğru düzgün.
Bunlar arabayı alıp kaçarlar.
Marked a location.
Biri şu tarafa geçti.
Evet, evin içinde.
Evin içinde bir tanesi.
Nereden attı? Yedi bir headshot'ı.
Duvardan atıyorlar ya. Duvar tarafından.
Biri arkada burada.
Oo.
Frankenstein.
Helal.
Kas kalmadı onlarda ya.
Aynen.
Bassak basarız da.
Kas falan kalmadı.
Şu beni hedef alan nerede ya? Sürekli bana sıkıyor.
Bunu gör Aa, gördüm. Şu evin köşesinde.
Aha.
Al işte kefen. Allah seni kahretmesin.
Helal. Ön duvara geçti biri.
Hocam ben geldim, ben geldim, ben geldim.
Oo. Ha, gördüm.
Hocam biraz daha art... Neyse böyle duralım. Hah tamam.
Gözükmüyor böyle de.
Yok gözükmüyor.
Tekrar.
Nasıl çarpmadı ya? Oo. Mehmet yandayım.
Mehmet adam. Mehmet adam.
Yandayım.
O arkada bir tanesi var. En arka duvarda. Ama atıyorum vuramıyorum, adam vuruyor ya, anlamadım.
Vuracağım abi, vuracağım abi vuracağım.
Aha baydı beni hocam. Frankenstein beni baydı.
Neredesin?
<laughs>
<laughs>
Allah'tan zıpladım da şey denk geldi. Onlar gelecekler. Alan geliyor şimdi.
Aha arabayı aldılar.
Basacaklar yani. Oo, biri bu tarafa geçmiş.
Yo yo.
Marked a location.
Ne tarafa? Nasıl? Yo.
Oradan ses geldi.
Aynen ses oradan geliyor. Allah Allah.
Ay. <laughs> Ne olar, <laughs> ne olarda kas kaldı ne bizde.
Tar tarayalım tarayalım. Arabayı almış. Ses otomatiği çeksin. Çıkacaklar şimdi. Onlarda da bir şey kalmadı. Bizde de bırakmadı. Ya biz bug'dayız herhalde ya.
Tamam.
Engin hocam, Engin hocam.
Hayda.
Benim olduğum yere gel.
Efendim hocam.
Buradan alırsın rahatlıkla. Taşın arkasında.
Tamam hocam. Geliyorlar geliyorlar. Tarayalım.
Biri baygın. Biri baygın abi.
Çok yedi çok yedi.
Abi almamız lazım onu.
Hayır, bitme mermi ya. Bitme mermi ya.
Kanka baygınız. Kanka hepsinin içinden geç. Canları az.
Bitir abi. Bitir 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 hepsini bitir.
Helal.
Tamam bittiler.
Tamam. Tamam bitir hepsini. Canları kalmadı zaten.
Hocayı tut.
Ay teşekkürler.
Mehmet kıpırdama kıpırdama.
Evet kıpırdama.
dört, üç, iki, bir.
Hadi be.
Hadi be.
Ay.
Pardon.
Çok hızlı gitti ya. Kaç kez bayıldık ya.
Aynen çok. Mehmet bir defa bayıldı herhalde ya.
Yo yo iki.
Ha yok, bir de aşağıda bayıldı iki.
İki, iki, üç, iki, üç defa bayıldım abi.
Kask falan kalmamış ki.
Aynen bunlarda da kalmamış. Groza var bunda.
Bende altı x vardı abi.
Adama bakıp geleyim.
Dört attım abi.
Adam nerede düşmüştü ya? Heh.
Karşında abi.
Bunda da M yirmi dört. Herkes M yirmi dört bulmuş ha.
Gidelim de kask yelek alalım ya. Mehmet orada kıpraşmasaydı yeterdi ha.
E ben size, ben size yakınlaşmaya çalıştım da abi olmadı işte. Uzak, sen uzak.
Ben de üç seviye kask almışım birinden ama hiç hasarsız yeri yok.
<laughs> Benimki de öyle hocam.
Kanka şu sola bakıyorum. Belki buradan bir şeyler buluruz. Var mı yelek melek?
Çıkmadı.
Yok kanka.
Hiçbir şey çıkmadı.
Ya hadi gidelim o zaman.
Abi eski, eskisi gibi değil ya.
Aha biri vurdu lan.
Su azaltmışlar.
Kanka biri attı.
Neye?
Bana bana biri attı.
Yok.
Vallahi biri attı ya. İnanmıyorsun ya. Bak.
Aha attı hele.
Aa, arabaya geldi.
Soldan mı atıyor?
Nereden atıyor bunlar? Gözükmedi.
Uzakta herhalde bayağı.
Kanka arabanın canı da yok.
Haritada da yok.
Kanka şu eve dalsana. Şu evlere dal. Buradan bir şeyler bulalım bari.
Kanka alan dışı ora.
Alan dışı mı? İyi.
Karşıya gidelim.
Karşıya gidelim.
Yakıtımız da az.
Büyük bir ihtimalle onlar da alan dışıydı.
Abi yüz altmış beş yönüne baksana. yüz altmış beş yönünde açıkta adam vardı. yüz altmış beş yönü.
Tepede mi?
Dön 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 dön. Dört numara seni izliyorum da bir dön abi. Dön, aa, oradaydı evet evet. Tam karşında adam açıktaydı.
Bu tarafta.
Sana yakındı ama ben. O kadar mesafe değil. O koku traktörlerin oradaydı. Oralarda bir yerdeydi abi. Dikkat et, açıkta kalma.
Dikey isteyen varsa söylesin.
Aha.
Oo.
Samanlarda bir yerde ama adam göstermiyor.
Aynen. Aha, aha gördüm.
Enemies ahead!
Nerede? Ha. Yedi.
Ele bayılırsın.
Arkada başka biri daha var.
Nerede?
Kanka şu tarafta yanlış görmediysem. Oo.
Tamam, samanlara girdi. De başka kim var? Sen hangisini bayılttın ki?
Kanka bak arkada arkada. Yedi. İki kişi var daha orada. O da baygın. Şuradalar.
Biri ba- öldü.
Yakını mı aldın uzağı mı kanka?
Kanka yo, aynı. Oradakini aldım. Bayılttın ya bir tane.
Enemies ahead!
Ha, tamam.
Orada bir de beyazlı var.
Şurada baygın var bir tane.
Onu göremiyorum.
Aa, işaretleyemedim şurada. He orada. Kanka bunlar dört kişi ya.
Bir tanesi uzakta. Şimdi bak birazdan çıkacak.
Yani dört kişiydi.
Alan geliyor.
Tamam öldürer.
Hepsi mi öldü?
Ee, ama benim kask yelek sıfır.
Adamlara vuruyoruz vuruyoruz.
Yakındaki alanda mı?
Kas gerek. Ya alanı verdi T'yi nereye ya? Bizim araç nerede? Araçla benzin basak da gidelim.
Abi gitme, alanda düşeceksin ha.
Bunda da hiçbir şey yok ya. Alan daha büyük ya. Vurmaz.
Drop'u arkamıza atmış.
Nereye hocam? Yakın mı?
Araç gitti drop'a.
Hadi.
Marked an airdrop.
Aa evet.
Gördünüz mü?
Yok hocam. Maçım yok henüz. Bu ne biçim kasıyor öyle?
İki kişi orada, iki kişi.
Oha, yirmi bir kişi varmış daha. Evde mi kanka? Göremiyorum ki hiç.
Kanka drop'un yanındaki.
Yok, biri evin içinde, biri hemen evin yanında.
Ha, gördüm.
Oha. Lan. Ne vurdu be?
Nasıl gireceğiz alana? Abi bu araçla sağdan gidelim mi?
Kanka ara...
Gelin.
Hocam neredesiniz? Ge ha. Hocam gelin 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 içeriden gelin.
Yedi bir tane.
Benzinimiz bitmez ha, varmış.
Benzin bastım.
Ay yavrum.
Kanka geliyorum. Alan geliyor.
Yapma be, mermi bitti. Kanka adamlar sisledi.
Gel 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 gel. Herkes canını bir fullesin.
Adam vardı galiba.
Gir kanka. Yok adam yok hocam, o biraz önceki baygın olan yer atıyor.
Yok yok, ses duydum, ayak sesi.
Aa, bu görmedim hiç.
Ya da öyle hissettim.
Kanka bu tepeden oynarız.
Kanka arada
Bence de şuraya.
Marked a location.
kalmayak ya.
Yok yok almayız. En dışı bura alanı.
Kanka adamlar şuradaydı.
Enemies ahead!
Nereye gittiler? Ha geçiyorlar.
Kanka burada.
Aha gördüm. Aha baydı. Hocam yat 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 yat.
O.
M dörtle nasıl baydın la oradan? Arka vurdu.
Hayır, arkamızda da var.
Lan adamı.
Ben sana dedim arada kalırız diye.
Hadi be.
Ya.
O kulübenin orada, kulübenin orada. Araç var ya, aracın oradaki kulübe.
Gördüm kanka. Oha.
Ha, ben sana dedim kanka.
Yapma be.
Ya.